200 sokak kedisini bir hapishaneye koyarsanız ne olur? Bunlar sahiplendirilemeyen ve uyutulmak üzere olan yavru kediler. Hayvan koruma örgütleri cesur bir fikirle bu kedilerin mahkumlar tarafından sahiplenilmesine izin verme önerisi getirdi. İlk başta bu plana karşı çıkıldı çünkü kedilerin suçlular tarafından kötü muamele göreceğinden korkuluyordu. Ancak herkesi şaşırtan bir şekilde dövmeli kollara sahip iri adamlar kedilere kötü davranmadılar. Aksine daha önce görülmemiş bir şefkat gösterdiler. Artık kavga etmiyorlar. Bunun yerine kedi bakımı konusundaki tecrübelerini paylaşıyorlar ve kimin kedisinin en sevimli olduğunu karşılaştırıyorlar. Çünkü sadece iyi davrananlar ve disipline uyanlar bir kedi sahiplenmek için başvurabiliyor. Bu nedenle herkes daha önce görülmemiş bir coşkuyla çalışıyor. Kedilerin yaşam malzemelerini sağlamak için emek veriyor ve hatta onlara kazak örmeyi öğreniyorlar. Bu program hem sayısız sokak kedisine bir yuva buldu hem de başta kaos içinde olan hapishaneyi canlandırdı. Sevgi ve sıcaklıkla birbirlerini iyileştirdiler.